Sizlerle beraber Necromancer Story'nin yani Ölü Çağrı'nın Hikayesi adlı serimizin biri, bölüm beşin birinci bölümünün yani birinci maceranın sonundayız. Evet. Bunu uzun zamandır bekliyorduk. Evet. Bunu başarabiliriz. Evet, bu video biraz daha uzun olabilir diğer videolara göre. Arkadaşlar. Bir saniye. Geldim arkadaşlar, hemen interneti kapattım. En sonki bölümde hatırladığınız gibi arkadaşlar, bundan önceki bölümü bitirmiştik ve biraz kutu açmıştık. Sandık açmıştık. Öl, geber, geber. Oğlum arkacılık size yakışıyor mu? Bence yakışıyor çünkü siz kötü insanlarsınız. Değil mi? Koş oğlum. Gölgeyi çıkaracağım. Gölgeyi ilk defa kullanacağız. Gölge de arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kopyamız. Bizim gibi savaşıyor da. Çok güçlü. Hadi. Öldürün. Hepsini öldürün. Hepsini öldürün. Acı, acıyanı ben öldürürüm. Acıyanı ben öldürürüm. Hadi acıyanı ben öldüreceğim. Koş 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 koş. Bir tekme. Hadi oğlum. Dur, şurada altın kaldı. Koş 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 koş. Tekme. Tek. Öldür, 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 öldür. Hadi hepsini öldür. Evet arkadaşlar. Bu bölümde çok garip şeyler olacak. Ya ben bildiğim için söylüyorum. Çok farklı şeyler olacak. Bunu söylemek istiyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Daha önce oynadığımız bir oyunu bir daha oynamak zorunda kalacağız. Tekme. İkisi gitti. Evet arkadaşlar, bu arada gölgemizi ikinci kez çıkarırsak, mesela şimdi ikinci kez çıkarmaya çalışırsam bu gölge kaybolacak. Yani normal kaldırdığımız adamlara göre daha iyi savaşıyor gölgeler. Hadi.
Gölge ölecek. Ölmedi. Çok az canı kalmıştı. Gölge öldürdü. Vay. Gölgelere buff gelmiş ya. Hatırladığım gölgeler o kadar güçlü değil miydi ya? Benim bildiğim gölgeler bu kadar güçlü değildi. Gölgeler neden bu kadar çok güçlenmiş? Sormak istiyorum. Böyle lanetli eşyaları direkt satıyoruz. Kırık eşyaları da direkt satıyoruz. Büyülü kalkan. Kuşan. Saat. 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 Nadir kalkan. Şu anda diyecek hiçbir şeyim yok. Bir tane şundan aç. Şunu kuşan abi ya. üç otuz sekiz. İleride kalınca gerçekten çok lazım olacak. Nanolive'ın reklamları da geliyor baya. Gölge. Kesinlikle gölge. Gölgeyi unuttum. Oğlum bak, bu tekmeyi attığınız sonra çok basit. Hadi koş. Bakın, çok basit. Bu tekmeyi atacaksınız. Atacaksınız o tekmeyi. Ya kişi üstünlüğünü alacaksınız ya da tekmeyi atacaksınız. Tekme. Abi çok kötü bir zamanda seviye atladık ya. Hadi koşun. Bakın gördüğünüz gibi gölgeden bir tane kaldırdım. Daha nereye kadar savaşıyor arkadaşlar. Ama göreceğiniz gibi bir tane adamı üç dört yerde üç dört kere kaldırıyoruz yani maçın sonuna kadar. Bir gölgeyi yani kaldırmak üç tane asker kaldırmaktan iyidir. Yani bunu ben bunu tercih ediyorum yani.
Hem onun canı daha fazla oluyor. Hem ne bileyim yani daha iyi oluyor yani. Oo, karanlık nadir kılıç çıktı. Harika. Bu eski kılıcı da artık atarız. Satarız. Bir yere. Ben şöyle hemen toplayayım. Karanlık lanetli. Koş oğlum. Öfkelenme zamanı. Gölgenin de canı az kaldı diyecektim, öldü. Çıkar. Çıkar gölgeyi oğlum. Çıkar. Oğlum kalkan yapacağını git saldır. Adamlar da kalkan yapıyor. Biz de kalkan yapıyoruz. Bir ben saldırıyorum aslında. Oğlum bak şu tekmeyi atacaksın, kalkan gidecek. Vuracaksın iki üç kere. Sonra kalkan kırılacak. Tekmeyi atacaksın, direkt ölecek. Anladın mı? Öfke. Hadi. Tekme. Tekme. Vur. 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 Kalkan. Tekme. Vur. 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 Tekme. Saldır oğlum. Öfke. Sen beni öfkeliyken yenemezsin oğlum. Sen beni öfkelendiğimde yenemezsin şimdi. Efsanenin kalkanı mı, zırhı mıydı o? Efsanenin miydi artık, neyin kalkanıydı? Kalkanıysa artık. Karanlık Efendisi'nin zırhı. Harika. Daha, daha biz doğru düzgün çizme çıkaramamışız la. Sat. Sat, sat. İşe yaramayan her şeyi sat. Hepsini sat. Oh be, sonunda güzel bir çizme. Daha güzel bir çizme. Tamam, full karanlık şeyi olduk. Abi ben interneti kapattım yani. Nasıl reklam çıkıyor ben onu merak ediyorum. Geç şu reklamı. Adam tam saldırırken basacaksın tekmeyi. Adam yere düşünce direkt ölecek zaten. Hadi abi. Hızlı abi. İşte bak taktik bu ya.
Tekme. Artık o kadar güçlendik ki yani bir vuruyoruz adam direkt ölüyor yani. Bir vuruşta adamın canının üçte biri gidiyor ya. Şu anda ölü çağrımın beş özelliği var. beşinde sahibiz arkadaşlar. Bu diyarları kurtarmak için bu karanlık kabilesini de artık karanlıklar efendisini falan da artık yenmek zorundayız. Hadi abi. Koş. Level atladık, harika. Koş oğlum, koş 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 koş. Defans. Tekme. Zamanında kalkan yapmayanın sonu ölümdür. Ve gölgeme tekme atanın da sonu ölümdür. Ama bir saniye bir şeye bakmak istiyorum. Şu anda gölgem var ha. Alşa aşağımda direkt gölge var. Altımda direkt gölge var. Gölge. Gel gölge gel. Gölgeyi öfkelendirebiliyoruz mu acaba? M P yetersiz dedi. Yok, öfkelendiremiyoruz. Öldür şimdi onu. Öldür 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 öldür. Nadir kılıç harika. Başka altınlar kaldı. Koş gölge. Hemen bunu hangisi daha iyi? H P çalma, M P çalma. M P, M P yenileme. Kesinlikle bunu satıyorum. Bunu sat, bunu sat, bunu sat. Bunu sat. Buna bakmadan sat. Bir tane de sandık aç. Direkt sat. <laughs> Harika. Kalk. Gölge. Saldır. Taktik basit. Kalk. Gölge saldır. Artık nereye kadar hayatta kalırsanız beyler. Gölgeyi kaldıracağım tamam da sen başka şansın yok oğlum. Hayatta kaldığın kadar kaldın. Kalamadın. Bilmem ne yoluna gittin. Koşun oğlum, koş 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 koş.
Oğlum bir tekmeye at tekme atmayı bilmiyorsunuz mu oğlum? Direkt tekme atıyorsunuz zaten adamlar gidiyor. Canı az kaldı mı? Tek başına kaldı mı? Tekmeye ne gerek var? Ama canı az falan yok. Arkadaşları yanında. Tekmeyi basacaksınız oğlum yani. Bu. İşte böyle. Tak. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun Allah aşkına? Aa, kölemiz de gitmiş. Tekme. Bir tekmede üç kişi. Bir tekme daha. Sen gölgeme ne cüretle tekme atıyorsun şimdi? Tekme tekme kalk ayağa. M P. Çok M P çıktı. Yani diyecek bir şeyim yok. Şeyden daha iyi kaldırdıklarımızdan daha iyi savaşıyor gölge yani. Hem daha fazla canı var hem daha fazla vuruyor. Daha iyi birisi yani. <laughs> Kısacası. Rush. Öfke. Abi gölge ölecek. Yerine birini kaldıramayacağım ya. Bekle oğlum. Sen beni sen beni hiçbir şey sanmadın değil mi? Sen beni beceriksiz sandın galiba. on iki tane eşya vardı. Evet arkadaşlar. Son iki kere daha oynayacağız. İki farklı yerde oynayacağız. Normalde bildiğiniz gibi on beş dakika yapıyorum. Ama bu bölüm sonu olduğu için biraz daha uzun olacak gibi. Hangisi daha iyi? on dört M P. M P çalma. Cık. Sattım ya. Hop. Sattım ben hepsini. Hiçbiri güzel değil. Şimdi buraya gidiyoruz. Yeniden birleşme. Bu çocuğu hatırlarsınız arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır belki. Sen kimsin evlat? Şimdiye kadar oldukça iyi çalıştın. Kaç kere öldün? Sen kimsin? Beni tanıyor musun? Karanlıkların efendisiyle savaşmaya gidiyorsun değil mi? Evet çocuk. Ama soruma hala cevap vermedin. Lord özel bir zırh giyiyor. Ne çeşit bir zırh? Zırhı delebilmek için özel bir kılıca ihtiyacım var. Çocuk böyle bir dünyaya da nasıl her şey olabilir? Bana zor kumandanın kılıcı gerekiyor. Zor kumandanı zaten öldürdüm. Onu hiçbir yetenek kullanmadan yen yeniden öldürmen gerekiyor. Hmm.
Eğer hiçbir yetenek kullanmazsan kılıcı alacaksın. Eğer hiç yetenek kullanmazsan mı? Savaş çok zorlu olacak. O zamana kadar görüşürüz. Hey evlat, sen kimsin? Nereye kayboldu? Her neyse. En iyisi önce kılıcı bulayım. Evet arkadaşlar, ben oyunu bildiğimden ne yapacağımı biliyorum. Şu alttaki beş yeteneğin hiçbirini kullanmayacağız. Tabii arkadaşlar. Şimdi geliştik ya, daha kolay olacak. Normalde ben istesem daha önce bunu yapardım yani. Şimdi iki üç vuruşta ölecek ki. iki üç. Evet. Efsanevinin kılıcı. Evet arkadaşlar. Yani onun kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar yoruma sonraki bölümde kim olduğunu söyle deyin. Yorumlara. Onu kuşan. Karanlık kılıç. Yo, efsane kılıcı direkt kuşanmış ya. Sat bunları direkt. Efsane kılıcını direkt kuşanmış. Evlat, kılıcı getirmişsin. Evet getirdim. Cidden sen kimsin? Kılıcı almaya çalışırken kaç kere öldün? Neden bahsediyorsun? Yakında karanlıkların efendisi gelecek. İyi şanslar. Hey çocuk, göster kendini. Kahretsin. Yeniden kayboldu. Yine hangi cehenneme gittin? Askerlerimi öldüren sen miydin? Şöyle. Burada istediğimizi kullanabiliyoruz. Şimdi bu ikide bir asker getirecek. Bunların hepsini öldürmemiz lazım. Hiç ara vermeden. Hiç de bir şey vermiyorlar yani. Şimdi teke tek düelloya davet edecek bizi. Arkadaşlar. Dur. Sonunda seninle tek başıma savaşabileceğim. Hiç bile bir hile yok. Sadece kılıçlarla savaşacağız. Bu teke tek bir dövüş. Seninle benim arama giren her şeyi yok edeceğim. Kabul, gel bakalım. Kar- Bu zaten yavaş yavaş canımız azalıyordu arkadaşlar. Bilerek ölmemizi istiyordu oyun. Canım çok az kaldı. Evet. Her şey bitti. Geri dönüyoruz. Bu hikayenin bir parçası arkadaşlar yani. Tekrar tekrar doğacağız şimdi. Yani. Bekle, bu da ne? Nasıl? Hala canlısın. Öldür beni. Eğer yapabilirsen.
Şimdi öldün, öldü mü? Neden ölmüyorsun? Şimdi kesin ölmüş olmalı. Aa, hadi ama geber artık. Evet. Ee? Geber geber geber. Kendini öfkelendirdi. Kalkan gitti. Ben pes ediyorum. Kendini öldürdü. İntihar etti direkt. Ben neden ölmüyorum? Neden ölmüyorum? Çünkü ben ölümün üstesinden kendi başına gelebilen bir ölü çağıranım. Hayır değilsin. Harika. Güzel savaştın. <laughs> O nerede? Aa, buldum. Hey çocuk, sen kimsin? Tanrı'nın sembolünü sonunda buldum. Teşekkürler. Sana son bir kez daha soracağım. Sen kimsin? Ben bir çocuğum. Benimle dalga geçmeyi kes velet. Seni hemencecik öldürebilirim. Onu... Uuu, çok korktum. Aslında ne var biliyor musun? Sen bir şeyi unuttun. Ne unutmuşum? Bir ölü çağıran ne yapar? Ne demek istiyorsun? Ölüleri yeniden diriltir. Ama kendini de diriltebilir mi? Ne? Hala bir ölü çağıran olduğunu mu düşünüyorsun? Aslında ben bir çocuk değilim. Ben bir ölü çağıranım. İlk savaşını hatırlıyor musun? Orada ilk kez ölmüştün. Kendi kendini ölümden kurtardığını mı zannediyorsun? Sayısızca çok kez öldüğün zaman seni kim kurtardı sanıyorsun? Çeneni kapat! Öldürdüğüm tüm o insanları hatırlıyor musun? Onlar karanlık bir güç tarafından kontrol ediyorlardı. Bu doğru değil. Kontrol edilen tek kişi sensin. Kes sesini. Sen tüm insanları ve canavarları öldürmem için bana itaat ettin. Kahretsin, kes şunu. Ha ha. Sen benim kölelerimden yalnızca birisin. Geber. Dur. Hı? Arkanı dön. Biraz ilerle. İyi iş. Amacına ulaştığımdan beri sonra sana daha fazla şey. Şimdi kılıcını kendi kalbine batır. Evet, tutmaya çalışıyoruz. Haha, oldukça güçlü bir ruhum varmış. Yaşamak için ne gerekiyorsa yap. Sana emrediyorum. Peki peki, boşuna çabalama. Ama ama şat. Aa. İleride buna pişman olacağız. Ama ben de bir ölü çağıranım.
Oyuncular. Ölü çağıran, sen, kaptan öğretici, Ted öğretici. Tamam geç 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 geç. Tamam hadi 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 hadi. Şu anda ben hızlandırıyorum yoksa böyle. İlk macera tamamlandı. Evet, ilk macerayı tamamladık arkadaşlar. Biraz uzun sürdü bölüm ama bir yıl önce. Tam burada öldüğümüz zaman. İşte bir tane. Bizi o gün o kaldırmıştı. Hayata döndürmüştü. Evet, ileride maceralarda onun gerçekten kim olduğunu öğreneceğiz. Tebrikler, macerayı tamamladınız. Bir eğlendiyseniz oyunu oynayın. Daha sonra. Sağ ol. İkinci macera. İkinci macera. Simyacının rüyası. Her şey bitti. Şimdi Tanrı'nın sembolünü al oğlum. Tanrı'nın sembolü. Ne işe yarıyor acaba? Öyle neden bunu arıyordu? Ah, sadece biraz ara vermek istiyorum. Arkada niye kıvır kıvranıyor? Hala anlamadım ben onu. Geri dur. Lanet olsun Goblin. Ha. Hı, yardım et. Sanırım yardım edemem. Kavga mı istiyorsun? Öldü. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Şimdilik gidiyorum. Bekle dur. Çok yorgun gözüküyorsun. Çok zorlu bir yolculuk geçirdim. Hiç ölü çağıran olma şansın var mı? Hı, evet. Nereden bildin? Oo, biliyordum. Gözlerinde çok farklı bir bakış var. Aslında ben de bir simyagerim. Simyager mi? İşte bu iksiri iç. Bu ne iksiri? Bu enerjini yenilemene yardımcı olacak. Teşekkür ederim. Yok, bu da ne? Ha ha ha. Gördüğün kadar akıllı değilmişsin. Sen ne yaptın? Hiçbir şey. Sadece gücüne ihtiyacım var. Eee, eğer senin yeteneklerin ile benim simyagerlik bilgimi kombin edersem ölümsüzlük ne demişsin? Öz... Okey mi? Çok hızlı. Bütün güçlerimizi geri alıyor. Evet, bütün güçlerimizi aldı arkadaşlar. Canlan ve emrime itaat et. Aha, sonunda ölü çağıran ve gücünü elde ettim. Git ve onu öldür. Tak. Öldürdü. Şimdi eşyalarımızı alacak. Gidecek. Ah, bu efsanevi kılıç mı? Bonus olarak bunu da alacağım. Bütün eşyalarımızı al bonus olarak. <laughs> O zaman cehenneme güvenli bir yolculuk dilerim.
Yeniden öldün. Ama macera henüz bitmedi. Yeni bir macera başlıyor. Evet, bu çocuk geldi bizi geri yine kurtardı. Bu çocuğun aslında kim olduğunu ileride öğreneceksiniz arkadaşlar ve çok şaşıracaksınız. Neden? Neden beni yeniden kurtardı? Şeytan öyle seni yeniden canlandırmış olmalı. Sebebi her neyse simyageri yeniden bulmak zorundasın. Onu kendi ellerimle geberteceğim. Yeni bir macera başladı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Bay bay.